Atatürk'ü nişanların üzerinden kaldırabilirsiniz ama insanların vicdanında Atatürk yazısını silemezsiniz.
Bazı Arap devlet başkanlarını bunlar rahatsız oluyorlarsa vermezsiniz onlara. Geçmişte bunlar için yas düzenliyordunuz. Şimdi bunlar Yunanistan'la birlikte askeri tatbikatlar yapıyorlar.
Devlet nişanı, Cumhuriyet nişanı, liyakat nişanlarının üzerinden Atatürk kabartması 2013'ten sonra silindi. En son Danıştay kararıyla uygulama tescillendi. Tepki büyük. Silinme gerekçesiyle ilgili bir iddia ise sesleri daha da yükseltti.
Bazı Arap ülkelerinin liderleri Türkiye'ye geldiği zaman Anıtkabir'i ziyaret etmeleri gibi bir huyları yoktur. Böyle bir Atatürk alerjisi var. Nedense Atatürk silüetli madalyaların verilmesinden de pek yana olmadıkları anlaşılıyor. Resmi belgelere dökülmeyen ama sözlü olarak ifade edilen bu rahatsızlığı, yani kaldırılmasının arkasında devletler arası ilişkileri geliştirmenin yattığı ifade ediliyor.
Mustafa Kemal Atatürk'le uğraşanlar kökü dışarıdadır. Ne yerlidir ne millidir.
Suudi Kralı'na, Kuveyt Emir'ine, Malezya Başbakanı'na takılmıştı son yıllarda devlet nişanı. Ama o nişanların üzerinde Atatürk kabartması yoktu. Sözcü gazetesi yazarı Saygı Öztürk, Atatürk kabartması devlet nişanlarından niye silindi sorusunun yanıtını gazetedeki köşesine bir yargı mensubunun iddiasıyla taşıdı.
Devlet nişanı verilecek Arap liderleri ve iş adamları Atatürk kabartmalı nişanlardan rahatsız oluyor. Onları rahatlatmak için Atatürk kabartmasının çıkarılması gündeme gelmişti. Aslında Atatürk'ten rahatsız olanlara Atatürk'ü anlatsak daha yerinde olurdu.
Atatürk'le dövüşmekten vazgeçsinler. Danıştay İdari Davalar Kurulu'na kim götürdü? Herhalde Kılıçdaroğlu götürmedi. Herhalde Ahmet Davutoğlu götürmedi. UFO'lular, uzaylılar götürmedi. Mustafa Kemal Atatürk'ün nişanda kabartmasının olması sizi niye rahatsız ediyor?
Okullardan andımızın kaldırılması kararını alan Danıştay İdari Dava Daireleri Genel Kurulu 2013'ten bu yana hukuki süreci devam eden Atatürk kabartmalı nişanlarla ilgili de karar aldı. Danıştay iki kez Atatürk kabartması kaldırılamaz kararı vermişti. Ama Cumhurbaşkanlığı'nın karar düzeltme itirazıyla sonuç tam tersi yönde çıktı.
Bir oy yine farkla tam tersi yönde karar aldı. Niçin böyle oluyor? Bunların cevabını tabii ki en iyi açıklayacak olan Danıştay yetkilileridir.
Emir şeyh değil, onun derdi sermaye ve Suudi Arabistan, Suudi sermayesi için pek feda etmeyeceği bir şey olmaz.
Nişanlardan Atatürk kabartmasının kaldırılmasının ardında iddia edildiği gibi Arap ülkeleri liderlerinin Atatürk rahatsızlığı mı var? Gözler Cumhurbaşkanlığı ve Danıştay'dan gelecek açıklamalarda ama CHP ve Gelecek Partisi'nden Devlet Bahçeli'ye de çağrı var.
Atatürk'ün olmadığı nişanlar konusunda Sayın Devlet Bahçeli ne düşünüyor? Atatürk'süz nişanın Devlet Bahçeli'nin yakasına takılmasıdır. Bakalım kendisini nasıl hissedecek?
Devlet Bahçeli, siz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bahanesiyle problemi olmayan bir lidersiniz. Şimdi bu konuyla ilgili ne yapmayı düşünüyorsunuz?